Çocuklar, bugünkü konumuz alan ölçüleri. Size şöyle bir e, hatırlatma yapmak istiyorum. Bu sayfaları bir öne doğru alayım şöyle. Hatırlarsanız daha önce sizinle çevre ölçüleriyle ilgili bir çalışma yapmıştık. Çevre. Çevre adı üzerine çevresi. Şu gördüğünüzün çevre uzunluğu diyorsak biz, bakın şu gördüğünüz karenin etrafını dolanmamız gerekiyor. Yani şu siyah çizgi üzerinden gidilen kısım. Lütfen beni de iyi dinleyin. Çünkü burada alanla çevre en çok karıştırılan konulardan birisi. Bu anlamda şurada ekranda da çok fazla oynamayan arkadaşların dikkati çekiyor. Bak sağ ekranda olanlar. Ve görüntüleriniz ne oldu? Lütfen şu kamera ve sesli oynamaya bırakın. Şöyle güzel bir şekilde dinleyelim. Çocuklar, çevre deyince bakın bir binanın çevresini düşünün, bir bahçenin çevresini düşünün, bir ağacın çevresini düşünün. Bunun gibi. Yani bir şeyin etrafında, tam sınırında dolanmak. Buradaki verilen kare ve dikdörtgen gibi şekiller ise çevre. Dedik ki çevre hesaplanırken eğer bize bir birim uzunluk veriliyorsa, yani iki nokta arasıysa biz bunun çevresinin kaç birim olduğunu bulmamız için Yakup ne yaparız? Bu iki nokta arasını önce buluruz. Bu iki kaç birim uzunluk? Birim uzunluk dediğimizde iki noktanın arasını bir, bir uzun, birim uzunluk diyoruz. Bu birim uzunluk ne verilirse verilsin. Ölçüsü önemli değil. Eğer beş metre ise kaç birim uzunluğum var benim? Onunla çarpıyorum beş metre. İşte burada görüldüğü gibi eğer verilen şekil kare ise, bir kez daha söylüyorum. Kare ise bir kenar uzunluğunu bulduktan sonra dört ile çarparak buluruz. Çevresi verirse de dörde bölerek birini buluruz. Çevreye zannediyorum e, hatırlamışsınızdır. Ben bunun üstünde durmayacağım. Sadece e, biraz sonra alanla bir karşılaştırma yapacağım için bunu bir hatırlamanızı isterim. Evet çünkü bu birim uzunluk dedik. Görüldüğü gibi karede böyle. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Dikdörtgende ise karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Görüldüğü gibi bir kenarı beş birimse diğer kenarı hiç düşürmeden beş birim kenar. Bakın adı kenar. Çevre deyince kenar uzunluktur. Alan deyince bakın evin alanı, bir yerin alanı, bir meydan, e, meydan alan anlamında kullanılır. Diyoruz ki e, işte Atatürk şeyin, Kayseri'nin e, meydanı. O gördüğümüz meydanın zemini kaç birim metre, kaç birim ne bileyim kare gibi, kaç mutlaka metrekare olarak geçecek de kaç birim metrekare, kaç birim desimetre kare gibi. Yani oradaki birim zemini ifade eder. Bu yani bizim orada bulmamız gereken şey yüzeydir, düzlemdir, zemindir. Yani Alan deyince bu aklımıza. Bir duvarın alanı diyorsa duvarın yüzeyidir. Yerin alanı diyorsa yeri yüzeyidir. Tavan diyorsa tavanın tamamen yüzeyi. Çevresi dediğim zaman onun dış kısmı. Hızlı bir şekilde geçtim. Evet çocuklar, hemen sayfa sayfa atlatayım. Ee, da konumuza gelmek istiyorum. Evet. Alan ile birim kare ilişkisi. Çocuklar, alan olunca mutlaka iki kenarın birbirine çarpımıyla oluşur. Bunu unutmayacaksınız. Şuraya bir bakın. Lütfen. Şu birime bakıyorsunuz. Bakın burayı işaretliyorum. Şu dört nokta arası. Gördünüz mü çocuklar? Bakın alan burası. Burası bir birim kare. Birim uzunluğu ne olursa olsun da fark etmez. Bakın biz çevresini yaparken birim uzunluktu. Ama burada ise birim kare. Birim kare nedir? Dört tarafı aynı uzunlukta olan şekildir. Eğer bir kenarı beş metre ise bunun beş, iki kenar uzunluğunu çarparak birim kare oluşur. Bakın burası beş metre. Diğer kenar da beş metre düşünmüyorum. İki kenar uzunluğu çarpılarak. Unutmuyorsunuz bunu. O halde beş kere beş yirmi beş metre kare bir alan demek. Tabi burada öyle görüldü küçük de. Şimdi ben eğer burada birim kare dağıtımını almak istiyorsam çocuklar, bakın şu bölümünü alacaksam, dikkat edin. Kaç birim kare var burada sizce? Kim söylemek ister? Şurada kaç birim kare var? Evet, dinliyorum Yakup.
On sekiz.
on sekiz birim kare var. Teşekkür ederim. Bakalım doğru mu? Ne dedik biz çocuklar? Şu gördüğünüz kısımlar bir birim kare, doğru mu? Öyle değil mi yavrum? Bundan sonra burası bir birim kare. İşte burası bir birim kare. Burada gösterdim. Yani şurası bir birim kare. Bakın şurayı alalım şöyle. O halde ben bunu şimdi tamamını saymak için ne yapıyorum? Hemen bir dakika, size şöyle az bir yukarı alacağım. Diyorum ki şöyle bir nokta koyalım biz bu birim karelere. Küçük olsun biraz noktamız şöyle. Bakın bir burada, bir de burada var. iki. Yakal sayıyoruz. üç. Bakın birim karelere bak. dört, beş, altı tam ortasına gelmemiş olabilir. yedi, sekiz, dokuz, değil mi? Aşağı doğru ineceğim. on, on bir, on iki, pardon. Evet, olmadı mı? Evet.
Evet, Yakup zannediyorum ne yaptı burada? Doğruyu söyledi değil mi? Bakın üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz birim kareden oluşuyor. Peki ara, şimdi hemen alta geçiyorum. Bakın burada kare bir kağıt üzerinde benzer bir şekilde çiziyoruz. Burada sayacak olursak ne deriz? Bakın kenarını saymıyorsunuz. Bir daha bakın. Buradaki çocuklar biz hep birim kareleri sayacağız. Bunu unutmayın. Yani şu. Bu bir birim kare ise ben şurayı sayacağım bir kare diye bakın. Bura. Anladınız mı? Burası bir birim kare. Bak bunların hepsi bir birim kare. Şekil düzgünse, yani görüldüğü gibi köşeleri tamsa, birim kareler tam belirliyse kolay işimiz. Buradaki birim kareleri sayacağız. Evet, sizin saymanızı istiyorum. Burada kaç birim kare var? Şimdi kitabınızı açalım. Kitabımızı açalım. Kitabımızdaki sayfa, matematik kitabından şimdi bu sayfayı açıyorsunuz. Bu sayfa çocuklar iki yüz kırk altı. Evet. iki yüz kırk altıda. Ama e, hemen şeklin altında bakın bu sayfayla ilgili bakarsanız İbrahim, dinliyorum.
Öğretmenim ben iki yüz otuz dokuz şey otuz dokuz buldum.
otuz dokuz buldun. Zaten bir altında da doğru cevap vardı. otuz dokuz doğruydu. Evet, bunu ne yapacağız? Kolay. Evet, geçiyorum hemen. Gelelim şimdi bu şekilde. Lütfen burada beni biraz daha dikkatli dinlemenizi istiyorum. Emre, dinliyoruz değil mi bir tanem? Çocuklar, burada işimiz kolaydı Yakup. Niçin? Burada işimiz kolay. Çünkü birim kare net. Biz burayı yukarıdan aşağıya ve yanlamasına böldüğümüz zaman veya kareler orada belli. Yapıp kitapları bırakalım şimdi. Kitapları bırakıyoruz. Beni dinliyorsunuz. Lütfen. Burada bakın kareler net belliydi. Saymamız kolay oldu İbrahim, değil mi? Ama burada farklı bakın. Burada, çocuklar burada tam kare olmayan kısımlar var. Şuraya bir bakın şimdi. Dikkatle bakın. İşaretliyorum. Şu kısmı gördünüz. Bu şeklin yarısı burada, diğer yarısı dışarıda kaldı. O halde tam oluşmayan ama yarım ifade eden bu takım şekillerde biz bunu yarım sayıyoruz. Bu bir yarım bakın. Şimdi şurada bir yarım daha var. Dikkat edin. Şurada.
Bakın şuraya bölüyorum bakın. Gördünüz mü? Bak bura, burada yarım. İkisi birlikte bir bütün eder. O zaman biz böyle bir şekil verildiği zaman kaç birim kareden oluşur diye, diye bir soru gelirse karşımıza yapacağımız işlem şu. Önce bütün kareleri sayıyoruz. Sonra kaç tane yarım kare varsa iki yarım kare bir bütün kare ettiği için onu her ikisini bir bütün sayarak toplamda kaç kareden, birim kareden oluştuğunu söylüyoruz. Şimdi alta geçelim. Burada net bir şekilde bu gösteriyor. Ekrana bakarsanız memnun olurum. İbrahim, kapatır mısın o kitabı İbrahim? Rica ediyorum. Tamam, buraya bak. Onu sonra da bakarsın. Evet çocuklar, burada görüldüğü gibi bakın şu kısımlar görüldü, bakın şu dörde ben mesela ekran alayım bak dörde bakın şimdi. Gördünüz mü? Bakın dördün olduğu kısım yarım aslında. Neden? Bir birim karenin yarısı dışarıda kalmış. O halde görüldüğü gibi biz bunları çizecek olursak, noktaları birleştirirseniz oraların yarım birim kare olduğunu göreceksiniz. O halde kaç tane yarım birim karemiz var bizim? Altı tane. Altı tane yarım birim kare kaç tam birim kare eder Doğan? Evet, dinliyorum seni. Sesini gelmiyor. Sesini açar mısın yavrum? Evet Doğan. Az önce geliyordu. Sesine ne oldu yavrucuğum? Başlangıçta sesin vardı. Tamam yavrucuğum. Sesini kapatır mısın lütfen şimdi? Evet. Senden dinleyelim İpek. Burada kaç tane yarım karemiz var? Pardon, yarım birim karemiz var.
Ee, yarım birim kare altı tane.
Kaç tam kare eder o zaman burası?
Üç.
Üç tam birim kare eder. O halde burada bizim için tam önce ne yapacaktık? Birim, tam birim kareleri sayacaktık. Saydık on dört taneymiş. Altı tane birim kare. Bak, üstüne altı eklemiyoruz. Altı tane yarım birim kare, üç tam birim kare ettiği için on dört, üç daha on yedi tane birim kareden oluşuyor bu şekilde. Bakın bunu çok önemli. Bunu unutmayacaksınız. Devam ediyoruz. Bir kere şeklimiz bu şekilde görüldüğü gibi, biraz önceki şekildeki gibi tam çizgilerle, yani tam yarım kareyi ifade etmiyor. Yarım mı, bütün mü, bütüne yakın mı? İşte görüldü şu şekilde bakın şimdi. Lütfen bakın. Çiziyorum. Şimdi buradaki şekle bakın. Şu kısım yarım kare değil ki.
Bu kısım yarım kareden daha fazla. Peki hele buna ne kullanıyoruz biz çocuklar? Buna da şu ismi kullanıyoruz. Bakın yaklaşık olarak diyoruz. Yaklaşık. Gördünüz mü? Yani şunu çizmedi şu. Evet. Burada ne yapıyoruz biz? Yaklaşık ifadesini kullanıyoruz. Görüldüğü gibi burada tam değil. Yaklaşık olarak yedi kare, sekiz kare gibi. Şöyle sayalım. Böyle bir kare yapmak için bir altta hemen geçiyorum. Görüldüğü gibi çocuklar tam kareler belli. Pekala eksik kareler ne var? Bu köşedeki var. Ee, başka nerede var? Bu köşede var. Evet. Bu köşede az bir şey görüyorum. Ee, ve şurada karede ne yapmış? Demiş ki düşünmüş. Ya bu kadar üç tanesinin eksiğine bunun e, fazlası yeter. Yaklaşık diyoruz da tam ifade etmiyoruz bunları. Yaklaşık olarak o halde ne diyor? Burada yirmi yedi tane çocuklar ne var? Birim kare oluşuyor. Şurayı saymıyoruz bak. Neden? Bunun fazlasını bunların şu eksiklerine sayıp gönderiyoruz. Yani biz şurada şunu yaparken çocuklar ne yaptı? Şu köşede bakın. Eksiği var. Bunun eksiğini, bunun eksiğini, bunun eksiğini ve buradakinin eksiğini tamamlayarak neyden tamamlıyoruz burada? Bu kareyi saymayarak tamamlıyoruz. Sorusu olan var mı? Zannediyorum. Evet. Şu ifade bakın. Çevre uzunlukları eşit olan şekillerin alanları farklı olabilir. Bunu unutmayın. Çevre uzunluğu farklı olabilir. Şimdi size bunun örneklerini göstereceğim. Bakın. Çevre uzunluklarına bakacak olsaydık hepsinin de çevre uzunluğu dikkat edin yirmi sekiz birim uzunluk. Gördünüz mü? Altta ne yazıyor? Ama şekli değiştirirsek bakalım burada nedir? yedi tane var. Burada da yedi olduğu için yedi mi? Evet. O halde kaç birim kare var burada? Şu karenin içinde kaç birim kare var? Evet. Şu dikdörtgen içinde kaç birim kare var? Şunun içinde kaç birim kare var? Aşağı yazmış mı? Tamam. Örnekleri o zaman beklemeyelim. Çocuklar biz nasıl sayardık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben size kısa bir şey göstereceğim. Lütfen burayı da iyi dinleyin. Beni bir kez iyi dinleyin. Ays Aysima dinleyin. Ecrin. Kitaba sonra bakın güzelim. Ben ders anlatırken şu kitabı bırakın lütfen.
Çocuklar, burada çok önemli bir şey daha söyleyeceğim size. Burada alanı bulabilmek için dikdörtgen ve karede alan hesabını yaparken iki kenar uzunluğu birbiriyle çarpılarak. Şimdi şu günden dikdörtgende, karede iki kenar uzunluğu. Neden iki kenar uzunluğu diyorum? Çünkü karenin dört kenar uzunluğu da birbirine eşit olduğu için herhangi iki kenarın çarpmamız bizim için yeterlidir Doğan. Ama dikdörtgende ise bir uzunla bir kısa kenarı çarpacaksınız. Şu şekle bakın. Kaç tane var burada? Yedi. Dikkat ettiniz mi? O halde bunun her tarafında yedi tane var demektir. Doğru mu? Kare olunca. O halde ben ne yapıyorum? yedi kere yedi kırk dokuz birim kare var. Çok basit bir şekilde buldum mu saymadan? Şimdi dikdörtgene bakıyorum bakın. Dikdört, dikdörtgenin bir ke-, uzun kenarında sekiz birim kare, kısa kenarında ise altı birim kare var. bir, iki. O halde ben bir uzun kenar, bir kısa kenarını çarparak dikdörtgenin alanını hesap edebilirim. O zaman yapacağım işlem nedir? Uzun kenarı sekiz birim kareden oluşan sekiz ile kısa kenarı altı birim kareden oluşan sekiz ile altıyı çarparak hiç saymadan diyorum ki bu dikdörtgenin kırk sekiz dikdörtgen kırk sekiz birim kareden oluşur. Yani şu şekilde gelseydik. Dikkat ederseniz çevre uzunluklarının her ikisi de yirmi sekiz birim ama alanlarına gelince bakın. Lütfen bu noktayı bir kez daha vurgulamak istiyorum. Lütfen beni dikkatle dinleyin Emreciğim. Çocuklar çevre hesaplanırken şu kısım hesaplanır. Bakın. Şu kısım dikkatle bakın. Pardon. Nereye hesaplıyoruz biz? Şu bölümü bakın. Dikkat ettiniz değil mi şurayı? İşaret koyun. Yani burası bir birim uzunluk çevrede. Şura. Bunun gibi ne yapardık biz çevre? Bu uzun bir, iki, üçte çevresini sayarız. Ama alan deyince şu boyalı kısım, renkli kısım alandır. O halde bunun içinden kaç tane birim karedir? Bak karenin bir kenar uzunluğu hiç önemli değil ama kaç birim kareden oluştuğu da çok önemli. Evet, dikdörtgende uzun kenarla kısa kenarı çarpıyorum. Karede ise herhangi iki kenarı çarparak orada kaç birim kare oluştuğunu öğrenelim. Burada kısa. Gelelim buna. Biz bunu ne yapacağız o zaman? Çocuklar bunu saymaktan başka şansımız yok desem doğrudur. Ama biz şöyle yapabiliriz. Mesela burada üç tane var. Burada da dört tane var. Beş tane. üç kere beş on beş. Şu bölümün hemen şöyle çıkarabilirim. Şöylece şuraya diyebilirim ki burada on beş tane var.
Pekala. Dinliyoruz değil mi çocuklar? Evet. Bakın bu çok önemli. Hayatınızda e, boyu lazım olacak bir şey bu. Özellikle çevreyle alan çok karıştırıldığı için şeyde dikkati çekmek istiyorum. Alan e, şeydir. Bir dakika şöyle kapıya bir vuramam, hemen geliyorum. Evet geldim. Hemen tekrar konumuza dönüyoruz çocuklar. Ee, hemen döndüm. Görüldüğü gibi burada alanı bulmak için kısa ve uzun kenar çevre dikdörtgende, karede, diğerini de sayacağız. Bakın içini sayacaksın birim kare. Hemen geçiyorum onda. Gelelim şimdi alıştırmalar için. Bu alıştırmayı siz yapın bakalım hadi. on dakikamız var. Bu süreniz şunların altına yazın bakalım. Bekliyorum. O sayfayı yapın. İkinci soru tahmin. Biliyorsunuz burada yaprağın bazı kısımları hani siz tamamlayacaksınız kendiniz. Üçüncü soruda ise tam çıkacak yine. Ben onun evet size cevaplarını söyleyeyim.
Dinliyorum Yakup.
Öğretmenim e, sayfa kaçtı? Ben sizi duyamadım da söylediğinizde.
iki yüz kırk sekiz. Kaldı mı? Devam ettiğimizde.
Ne?
Hemen devam ettiğimizde iki yüz kırk sekiz.
Duyulmuyor.
Bir altındaki sayfa. Arkası.
Tamam.
Çocuklar yarınki vereceğim e, ödev e, offline olarak göndereceğim şeyi lütfen derste yapacaksınız. Yarın iki saat matematiğimiz var. Online'da onunla ilgili sorularınızı çözeceğim. Ona göre yarın bak size bir ödev gönderiyorum. Çevre uzunlukları veya ile ilgili. Lütfen onu bakın sabahki dersinizde yapacaksınız. Öğleden sonraki dersinde onunla ilgili sorularınızı bekliyorum varsa. Bakın benim mesela şu cüzdanın üst kısmını yaparken dikdörtgen olduğu için uzun ve kısa kenarın çarpımından faydalanıp çok kısa bir şekilde sonuca ulaşabilirsiniz. Bunlarda da böyle. Sadece şu x kısmı çıkar. Burayı dikdörtgen olarak görebilirsiniz.
Beş, üç, beş, beş.
Sesini kapatır mısın yavrum?
Tamam.
Muhammed Ali neredesin? Bir göreyim yüzünü. Tamam.
Öğretmenim şey e, telefon şarjda da telefonla yapıyorum o yüzden.
Tamam bir tane. Problem. Sesini kapat, sesini kapatabilirsin bir tane.
Yetişmiyor kablosu da.
Seni dinliyorum.
Öğretmenim çözümü deftere yapınız diyor ya, orada yer vermiş, oraya yapın.
Öyle yer var. Oraya yapın. Ben biliyorum. Oraya yapabilirsiniz. Deftere gerek yok. Emre ekranda göreyim seni canım.
Yavuz bitirdin mi? Evet Yakup. Dinliyorum.
Öğretmenim benim anlamadığım bir tane soru var.
Evet canım. Dinliyorum.
Öğretmenim dördüncü soruda kareli kağıttaki evi inceleyiniz. Evin pencerelerinin ve kapısının aralarının toplamını bulunuz. Bu alanları kaplayan birim karelerinin sayısını belirleyerek bulunuz. Öğretmenim ben bu soruyu anlamadım.
Evet. Şu e, ekrandaki şekli soruyor, doğru mu?
Evet öğretmenim.
Kareli kağıttaki evi inceledik. Kareli kağıdımız burası.
Hiç.
Evi inceledik. Evin pencerelerinin ve kapısının, kapılarının, kapısının alanlarının toplamı, bu alanları kaplayan birim karelerin sayısını, bu alanları kaplayan ne demek? Birim kareleri. Bu da sadece istediği anlaşıldığına göre evin pencerenin kapısının alanlarının toplamını soruyor. Yok.
Ha tamam.
Yani bu alan içerisinde kaç birim kare? E, o da sonra istedi sadece.
Öğretmenim bir şey daha soracağım. Çevre dışındaki dört ay çevre dış
Birim uzunluk, birim uzunluk bak orası. Birim uzunluk. Bu birim kare.
çevre dışındaki içindeki birim kare yani o da e, şey,
Kapladığı yer, kapladığı alan. Evimizdeki fayansları düşünelim.
öğretmenim yani e, birim ay alanlı alan içi değil mi öğretmenim? İçindeki birim kare.
İçi, yüzeyi, düzlemi, öyle anlayalım.
Tamam. Tamam öğretmenim.
Sesimizi kapatabiliriz Yakup.
Tamam.
Alperen yok değil mi? Bakayım ben, evet. Yapın siz. Selim dinliyorum yavrum.
Öğretmenim bir şey diyeceğim. Yakup'un dediği gibi o soruda e, Yakup'un dediği soruyu söyleyeceğim. Şey orada kapı ve pencereleri diyordu. O yüzden dört
Sadece onların o birim yüzey üzerine kaç birim kare kapladığını soruyor. Yani kapı ve pencerenin birim
yüzeyini mi yazalım? Yüzeyini mi yazalım?
yok yok. Kapı ve pencereleri kaç birim kare oluşturmuş? Onu istiyor ikisi. Tamam mı canım?
Ha, tamam çok basit.
Basit. Evet. Oldukça basit. Hani biz zor gibi düşündüğümüz için belki.
Parmak kaldıran Emre, dinliyorum yavrum. Dinliyorum Emre.
E, ders yaparken görüntümü kapatabilir miyim?
Hayır.
Çünkü zor oluyor da.
Neden?
Hem, hem görüntüm e, ş- hem e, şey e, şarjda hem e, şey ikisini yapmak.
Görüntün dursun ama yan tarafta durabilirsin yani. Sen görünmeyebilirsin ama görüntün açık kalsın. Tamam mı canım? Rahat çalış sen.
Tamam.
Sesimizi kapatabiliriz.
Tamam.
Kapatayım ben. Evet. Başka bir de e, İpek dinliyorum kızım. Sesimizi açıp konuşalım İpek.
Hı.
Evet.
Ö- öğretmenim bundan sonra başka online ders olacak mı? Bugün.
Var evet. Bundan sonra mı? Yok, bundan sonra dersimiz yok. Yarın var ama bundan sonraki saat dörtte şeyimiz var. Üçüncü grupla sohbetimiz. Evet.
Tamam.
Biraz sonra bitebilir yani, bilginiz olsun. Evet, dinliyorum Yavuz.
Öğretmenim peki hangi sorulardan soracaksınız? Kitap mı yani yoksa bayramlardan mı?